Leon diye TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. 3 Ağustos Çarşamba gününden hepinize kucak dolusu saygılar, sevgiler gönderiyoruz. Programımıza dahil olan büyüğümüze de saygımızı gönderelim. Kardeşlerimize de sevgilerimizi gönderelim. Tüm dostlarımızı canlı yayınımıza tabii ki de geldikleri için teşekkür ettiğimizin altını çizmek isteriz. 3 Ağustos'ta toplamda 3 tane mücadele var. Bunun çok ideal tercihleri. Bütün dünya böyle oynayacak. Size de o şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Yani çarşamba gününe baktığımda ben böyle bir sürpriz çıkmasını beklediğim bir mücadele olmadığını altını çizmek isterim. Sizler de canlı yayında bu maçlarla ilgili görüşlerinizi, bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Tabii ki de burada yayınlıyoruz. Soracağınız soruları da sizlere cevaplıyoruz. Program başı hatırlatma yapalım. Sürekli söylüyorum her program başında. Yani ücretsiz Telegram grubumuza mutlaka katılmanızı tavsiye ederiz. Çünkü orada arada destek verdiğimi hatırlatmak isterim. Oradaki dostlarımıza destek veriyoruz. Programlarda zaten sizlere burada ücretsiz tahminler verdiğimiz gibi orada da yine ücretsiz ekstra tahminlerde bulunuyoruz. Ana Telegram grubumuzdur. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Haricinde tabii ki de bizlerden burası hariç ekstra faydalanmak istiyorsanız sizler de katıl gruplarımıza dahil olup bizlerin ekstra paylaşımlarından faydalanabilirsiniz. Editörlerimizin vermiş olduğu günün ideal kuponlarından faydalanıyorsunuz. Canlı tahminlerinden faydalanıyorsunuz. Yine misli değerlendirmek yapıyorsanız, yani kasa katlama işlemleri yapıyorsanız ve profesyonel bir şekilde ben oran takıntım yok kardeşim, 1.45 ile 2.50 arası oran bana yeter kafi diyorsanız tabii ki de bu yüzden de misli grubumuza gelmeniz gerekiyor. Hemen bu videonun gördüğünüz gibi bakın sağ tarafında bir ok işareti var. En sağda bastığınız zaman videonun açıklama kısmına iniyorsunuz. Açıklama kısmına indiğiniz zaman bir Telegram linki göreceksiniz. Katıl Telegram linki. Orada avcıya ulaşacaksınız. Kendisi sizi karşılayacaktır. Oradan kendisine mesaj atabilirsiniz katıl grubuna gelmek için. Katıl tanıtım videosunu hızlandırılmış bir şekilde yeni bir video olarak sizlere yayınlayacağım. Yani oraya geldiğinde ne içerik göreceksiniz, ne para vereceksiniz, para verdiğinizde nelerden faydalanacaksınız. Bunların tamamen bütün bilgilerini sizlere önereceğiz arkadaşlar. Videomuzda da aktaracağız. Bir de tüm dostlarımıza seslenelim buradan. Özellikle bizlere beğeni gönderen. Yani çok teşekkür ederim. 2 Ağustos'ta bakıyoruz. Yani akşam olmadan öğle saatlerinde 200 beğenileri gördük.
Ben eliniz emeğiniz dert görmesin diyorum. Hakkınızı helal edin. Yani burada birlikte uzun bir sezona başlıyoruz. Birlikte çok güzel kazanacağız da birlikte kaybedeceğiz de. Yani bu bizim şansımıza ortak olmanızdan kaynaklı. O yüzden destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Spor Toto programlarımız başladı. O yüzden şu anda yayında birinci hafta Spor Toto programını çektik. Sizlerden destek bekliyorum. Yani o programlara takip etmiyor da olabilirsiniz ama bizleri destekleyen, seven dostlarımızdan videoya gidip bir beğeni atmasını rica ediyorum arkadaşlar. Özellikle diyorum sizlere, altında çizelim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde programımıza geçeceğiz. Geçmeden önce bir hatırlatma daha yapalım. Instagram adresimiz leondiyebiri tv'den bizleri takip etmeyi unutmayın. Çünkü neden? Biz orada ekstra paylaşım da yapabiliriz Instagram'dan. Buradaki destekleriniz karşılığında tabii ki de olacak. Onun hatırlatmasını yapalım. Leondiyebiri TV 7000 üzerine bir takipçimiz var. Bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Son dakika duyuruları, gelişmeleri ve ekstra bir şeyler olursa oradan paylaşıyoruz. Mutlaka takip edin. Hem katıl performanslarımızı da oradan takip etme şansınız olacak. Hepinize desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum ve programımıza hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Şimdi bir atlama olmuştu. Reji kaynaklı bir problem olmuştu arkadaşlar. Fenerbahçe Dinamo Kiev mücadelesinde biz iki arkadaşımızı katıl grubumuza alacağız dedik doğru skoru bilen. Bir arkadaşımızı açıkladık ve bunu unutmadık, es geçmedik. Bizlere bu konuyla ilgili mesajlar, yorumlar geldi. Abi sen iki kişi dedin, bir kişi açıkladım vesaire gibi durumlar söz konusu oldu. Bunun da açıklamasını yapalım. Diğer arkadaşımızı da seçtik. İkinci kişi de Ali Çabuk isimli. Yani bizim daha önce de bizde katılda da yer almış bir arkadaşımız. Bizi uzun zamandır takip ediyor sosyal medyalardan da. Yorumlarıyla destek oluyor sağ olsun. Ali kardeşimiz bizlere iletişim kuracağı yerleri biliyor. Instagram'dan bizlere ulaşabilirler. Açıklama kısmında Instagram adresimiz de var. Telegram burada sizleri karşılayacak yönetici linki de var açıklama kısmında. Kendisiyle iletişime geçerek aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu soralım, sonra programa geçelim. Bugün oynanılacak olan Bodo Glimt Zalgiris mücadelesi var. Güzel bir mücadele bekliyorum öncelikle arkadaşlar. Temponun yüksek olacağı bir mücadele gibi bana geliyor. Bilmiyorum sizin görüşleriniz nasıl, yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada bilen bir arkadaşımızı yine ücretli grubumuza alıp 15 gün misafir edeceğiz. Katılmak zorunda değilsiniz. Eğer faydalanmak istiyorsanız ekstra bizim günün ideal kuponu, canlı tahminleri gibi yerlerden faydalanmak istiyorsanız günün sorusunu Bodo Glimt Zalgiris olarak yorumlar kısmına canlı yayın sonrasında izleyeceksiniz mutlaka. Orada yazarak belirtip aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi günün sorusu dedik. Hemen hızlı bir şekilde o zaman günün sorusu ilk maçımızda başlangıç yapalım. Yine hatırlatmaları unutmayın video başında arkadaşlar özellikle. Şimdi Bodo Glimt gerçekten de çok tehlikeli bir takım. Yani ritmini son dönemde bulmuş. Gelene gidene 3 atan, 5 atan, 4 atan son maçta gördük işte 8 gol attılar. Yani gerçekten de ezici bir üstünlükle mücadeleyi kazanmayı bildiler. Linfield tabii ki de kendi kaşındı tabirini kullanabiliriz. İlk maçta adamları 1-0 skorla yenersen ikinci maçta böyle başına gelmeyen kalmaz. Tabii ki de Üstün bir oyun vardı Bodo'nun ilk maçta da. Linfield bir kere geldi, attı golü geçti. İkinci mücadelede çok baskılı bir Bodo başlangıcı. Tabii ki de golleri buldu, öne geçti. Devamında işte kırmızı kart çıkması Bodo'nun ekmeğine yağ çaldı. Yani Bodo şöyle bir takım arkadaşlar. Yani bazı takımları izleriz ya, mesela Kiev'den bahsedebiliriz ya da İsviçre Ligi'nde başka takımlardan bahsedebiliriz. Şu an aklıma gelmedi program akışında. Şimdi bazı takımlar vardır. 1-0 atar maçı bitirir. 2-0'ı bulursa tamam artık. 11 kişi savunmaya çekilirler. Hiçbir şekilde ne pozisyona girerler ne pozisyon verirler. Alanları kapatır. Dar alanda oynarlar. Şimdi Bodo böyle bir takım değil. Yani Bodo bugün Zalgiris karşısında 1-0 maçı öne geçtiği zaman Bodo'nun böyle geri çekildiği, yani oyunu biraz daha geride kabullendiği, rakibi üstüne çektiği bir oyun falan kesinlikle beklemiyorum ki sizlerin de beklemenizi tavsiye etmiyorum. Zalgiris takımını çok hafife almamamız gerektiğini hatırlatmak isterim. Çünkü onlar da bu tura gelirken Malmö gibi güçlü bir takımı geride bıraktılar ama Malmö'ye müstahaktı yani. Hak ettiğini aldı yani. Çünkü Malmö kadar ters bir takım hayatım boyunca görmedim. İzlediğim en ters takımlardan bir tanesi. Tahminini yapmak, oynayacağı 90 dakikalık mücadelelerde doğru seçeneği bulmak, Malmö adına bir tercih yapmak gerçekten de çok zor bir tercih olarak görünüyor. Malmö'yü geçtik. Şimdi Zalgiris takımı fizik kapasitesi olarak bugün Bodo takımını zorlayabilecek takımlardan bir tanesi. Yani öyle yabana atılacak bir takım olarak görmüyorum. Yani size şunu söylemiyorum. Ya Bodo bu mücadeleyi zor kazanır. Ya kazanabilir, çok rahat da kazanabilir ama Zalgiris'i de çok yabana atmamız gerekiyor. Hücum hattına baktığımızda Orega, Kane de Renan gibi önemli tehlikeli oyuncuları var. Bu oyuncular gerçekten de uzun toplara baktığımızda arkaya atılan toplara iyi koşular yapıyorlar. Fizik kapasiteleri zaten iyi. Tehlikeli isimler ve unutmamamız gerekiyor ki Orega, Kane de yine baktığımızda Renan gibi oyuncularla bu tura geldiğini, Malmö'yü saf dışı bıraktığının en büyük sebeplerinden bir tanesi olduğunu sizlere hatırlatmak isterim. O yüzden önemsememiz gereken maçlardan bir tanesi çok düz. Bütün dünya ne alacak? 1.38, 2.5 gol üstü. Al çekil tertemiz. Bence 2.5 gol üstü gelecektir ama ben burada riske gideceğim. Sizlere önerim 2.5 gol üstü. Bakın kombinlerinize bu maçı alıp tamamlama maçı olarak kullanabilirsiniz. Ama ben ilk yarı 1.5 gol üstü değerlendirmesi yapacağım. Bodo maçında gelebilme ihtimalini yüksek görüyorum. Bunun da toplamda 2.08 gibi güzel bir oranı var. Aklınıza yatıyorsa tabii ki öncelik sizin fikirleriniz. Benimle aynı fikirdeyseniz de bu Bodo mücadelesini genel 2.5 üstü alın. Tamamlama maçı alın, tertemiz çekilin. Ya da riskli kombinlerinizde daha ufak misli değerlendirdiğiniz yerlerde ilk yarı 1.5 gol üstü olarak değerlendirilebilir bir tercih olarak görünüyor. Karabağ Ferencvaros mücadelesi. Buradan Azerbaycanlı tüm dostlarımıza, kardeşlerimize desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim. Bize bir sürü mesaj atıyorlar. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Bizlerin kardeşleridir, canlarıdır, dostlarıdır. Karabağ gönülden başarılar diliyorum. Gerçekten de Karabağ buraya kolay gelmedi. Performansla geldi. Kesinlikle öyle şansa, karambole attığı gollerle, son dakika golleriyle falan bazı maçları konuşuyoruz ya. Karabağ buraya böyle gelmedi.
Dişini tırnağına taktı. İkinci mücadele her ne kadar uzatmaya gitse de onun hakkıydı. Zürih gibi bir takımı gerisinde bırakarak, Zürih gibi tecrübeli bir takımı gerisinde bırakarak buraya geldi. Yani Karabağ ilk iki maçta da baktığımızda oynamış olduğu iki maçta da güzel performans sergiledi. Gerçekten de beğendiğim, önemsediğim, izlediğim, yakinen takip ettiğim ekiplerden bir tanesi ki burada Ferencvaros'un bu deplasmanda işi kesinlikle kolay değil. Özellikle hücum hattında çok iyi işler yapıyorlar. Savunma baktığımızda Karabağ'ın oyununa biraz savunma potansiyeli ön planda olan bir formasyonla sahaya çıkan bir Karabağ olabilir. Ama böyle olsa da hızlı hücumlar yapıyorlar. İleride çabuk çoğalıyorlar ve kontra ataklarla çok tehlikeli bir takıma dönüşen bir Karabağ takımı var. Bence burada Ferencvaros'u zorlayacaktır. Çünkü Kedi gibi, Ozovic gibi, yine baktığımızda Vaçi gibi çok önemli, çok tehlikeli oyunculara sahip Karabağ takımı. Zubir'e ayrı bir parantez açacağım. Gerçekten hayranlıkla takip ettiğim, çok sevdiğim, Karabağ'da önü açık gördüğüm, Karabağ baktığımızda, yıllarına baktığımızda araştırma yapıyoruz. Yani en kaliteli isimlerinden bir tanesi, en öne çıkan isimlerinden bir tanesi takım adını. Tabii Zubir'i daha önce oynamış oldukları maçlarda söyledim. Yani biraz kafasını kaldırması gerekiyor. Takım oyununu yapması gerekiyor. Çünkü takım genel olarak baktığımızda Zubir'in üstünde çok kurulu. Çok da teknik, yeri geldiğinde çok hızlanan bir oyuncu. Hayranlıkla izlediğim isimlerden bir tanesi ve bugün Karabağ adına çok önemli bu dörtlüyü izleyeceğiz. Zubir tabii ki biraz daha ön planda olacak. Ferencvaros'a baktığımızda Slovan Bratislava'ya geçti. Yani beni takip edip izleyen arkadaşlarımız şunu net bir şekilde bilir ki yani burada Ferencvaros'un Slovan Bratislava mücadelesinde ilk maçta bakın. İlk maçta, birinci maçında, kaybettiği maçta 1.15 Ferencvaros kazanır oran açılmış. Yani iddaa risk yönetimi insanların dengesiyle öyle bir oynuyor ki, öyle bir algı yaratıyor ki ben ilk maçta bütün dünya bakın ben yaptım ettim olayı değil bu. Bütün dünya Ferencvaros kazanır. 1.5 üstünde kazanır. 2.5 üstünde kazanır. Handikaplı Ferencvaros kazanır. 3 tane bu maçta gol atar diye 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 tutturduğu bir takımdı değil mi bu Ferencvaros? Ben ne dedim? Slovan Bratislava'yı çöpe atmayalım. Yani Ferencvaros'sun abi. Yani bir takımı gömme niyetinde değilim ama ya sonuçta bir Ferencvaros'sun ya. Ya ben ne dedim o maçta? İşte sen Liverpool değilsin abi. Manchester değilsin, sana 1.15'ler açılıyorlar. Nitekim de iddianın yaptığı algıya herkes kandı. Herkes Ferencvaros'a yüklendi. 1.15 orandan yattı. Maç sonucu 2'ye gitti. Slovan Bratislava. İkinci maçta da çok güzel bir teknik yaptılar. Ne yaptılar? Ferencvaros ilk maçı kaybetti değil mi? İnsanlarda şöyle bir algı oldu. Allah Allah, Slovan Bratislava daha iyi takım mı? Hayır. Öyle bir durum yok. Bu iddianın algıları. Tabii ki de kahin değiliz. İçeride adamlarımız yok. Etimiz belli, butumuz belli. Aramızda çok uçurum farklar var iddiayla. Ama insanları algıya düşürtüp parasını aldılar. İkinci maç ne oldu? Ferencvaros'tan herkes uzak kaldı. Ben de dedim 2.05 orandan Ferencvaros deplasmanda bu maçı kazanır. Çünkü algıyı herkes yedi. Biz yemedik. Ha, biz kahin değiliz bakın. Yaptık ettik olayımız değil ama maç bu şekilde bitti. Şimdi çok da fazla konuştuk. Bu mücadele Karabağ bence Güzel bir şekilde çıkar, topunu oynar ve bu mücadeleyi kazanır. Net. O kadar konuştum, bu muydu? Buydu. Evet. 1.81 orandan Karabağ galibiyetini sizlere öneriyorum. Tüm Azerbaycan halkına da güzel bir maç diliyorum. Ben de 90 dakika bu maçı izleyeceğim, takip edeceğim arkadaşlar. Şimdi geçelim son mücadelemize. Apollon Maccabi Haifa mücadelesi. Şimdi çok fazla yorumlamak istemediğim maçlardan bir tanesi ama Maccabi Haifa'yı gerçekten de tebrik etmekten başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Gerçekten yani o son vuruşlardaki bitiricilikleri, oyuncuları bulması, takım oyununu çok iyi oynaması. Yani Olympiakos gibi bir takımı geçmen, yani Avrupa'da büyük tecrübe sahip Olympiakos gibi bir takımı geride bırakmak hiçbir takımın kolay harcı değil. Yani sen ilk maçı berabere kaldın. Okey. Güzel bir mücadele oynadın. Güzel de bir mücadele oynadı. Olympiakos her ne kadar öne geçse de Maccabi Haifa yakaladı. Daha tehlikeli ataklar buldu. Zorladı. Hatta birkaç dostumla, arkadaşımla da konuştuğumda şunu söyledim. Yani Maccabi Haifa Olympiakos'un dedim içinden geçiyordu yani. Öyle bir mücadele izliyorduk neredeyse ama ikinci mücadelede geldin. Hele ki 21 bin kişinin önünde Olympiakos deplasmanında Georgios Karaiskakida'da mücadeleyi kazandın. Yani çok büyük bir başarı. Hem de 4-0 gibi skorla Olympiakos'u 21 bin taraftarın önünde yenip gelmek buraya gerçekten de büyük bir tecrübe. Apollon'la oynayacaklar. Apollon kapalı bir kutu. Kuzey Kıbrıs temsilcisi. Yani ligleri başlamadı. Herhangi bir maçını izlemedik. Bu turdan bu maça katılıyor. Direkt bu turdan başlıyor. İşte Apollon takımı biraz daha savunma oyununu ön planda tutacak ekiplerden bir tanesi. Ama bu mücadelede izlemediğim, kapalı kutu tabirinde kullandığım takımın bence bu deplasmanda işi zor ve bence yenilir. Maccabi Haifa bakın bu mücadeleyi bence kendi evinde kazanacaktır. Oranı 1.39. Alıp ideal kombininize tamamlama maçı olarak falan bunu alabilirsiniz. Bodo'nun 2.5 üstleri falan bunlar çok ideal tercihler. Ben Maccabi Haifa'nın bu maçta 2 gol atmasını bekliyorum. Yani ne alacağız? Ev gol 1.5 üst. Size ne öneriyorum? Maç sonucu 1. Bakın taraf tercihine çok gitmem ama bence Maccabi Haifa bu maçı kazanır. 1.39'dan değer mi? Değmez diyorsanız, tamamlama maçı olsa da riskli diyorsanız ki hak veririm sizlere. Ev gol 1.5 üstüne alabilirsiniz. Mesela 1.5 üstünde 1 de alabilirsiniz. Çünkü 1 bekliyoruz değil mi? Bugünün tercihleri bu kadar arkadaşlar. Bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten. Yani güzel şeyler. Daha ertesi güne daha güzel hazırlanıyorsun. O beğenileri bundan istiyoruz. YouTube bizden istiyor. Evet haklı. YouTube diyor ki bana beğeni atılsın. Senin programların izlendiğine dair. İnsanlar seni seviyor mu, destekliyor mu görelim. Beğeniler gelirse ben seni daha çok insana öneririm. Daha çok kitlelere ulaşırsın gibi destek bizler için önemlidir. Çok teşekkür ederim. Abone olanları var. Son günlerde bakıyorum yani 250'nin üstünde bir 300'e yakın bir abonemiz gelmiş. Çok teşekkür ederim. Yani Ne bileyim belki maçlarımızdan, belki konuşmamızdan, hitabımızdan mutlaka siz bunların hepsini göz önünde bulunduruyorsunuz. Destekleriniz kıymetli. Hakkınızı helal edin. Her programda söylediğim gibi her şeye gelebilir. Hepsi kazanabilir, kaybedebilir. Lig yeni başlıyor. Daha hazır olun. Daha çok işimiz var. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.